Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü uygulama başka bir uygulamadan bahsedeceğim. Para kazandıran. Ee, adı Paybucks. Ee, adını gösterelim. Şimdi e, size nasıl kazandığını göstereceğim. Şimdi görev var. Ee, görev yapıyoruz. Şu an bende elli bir nokta elli üç kuruş var. Ee, şu an mesela bak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane soru veriyor. Şimdi arkadaşlar farz et soruyu soracak. İşte satışlarınız az olduğu zamanlarda mahalle esnafı kapı önüne tabure ve sehpa koyarak genellikle ne oynarlar? Ha. Tavla oynarlar. Şu an e, bildik. Şimdi e, buradan reklam sponsorluğuna gönderiyor. Oradaki izlemeden de o parayı hesabımıza vermiyor. Yani mutlaka izlememiz lazım. Şu an çarpı işaretine başlıyoruz. Şu an elli nokta elli üçtü. Şu an elli bir nokta yetmiş üç oldu. Arkadaşlar bu görevler bittikten sonra on dört dakika veriyor. on dört dakika sonra e, yeniden bir daha görev yapabiliyorsunuz. Yeniden bir daha paranızı kazanabiliyorsunuz. Size e, paranın nasıl çekildiğini göstereceğim. E, arkadaşlar gösteriyorum. En önemli yerini göstereceğim. Ödeme. Bankayı seçin diyor. Bak Ziraat var, İş Bankası, Halkbank, Garanti, Akbank, İ N G Bank, Yapı Kredi, Vakıfbank, Finans Finans Bank, Denizbank, Türk Ekonomi Bankası. T E B yani. E, Paycell, Papara gibisinden e, Paycell'dir, şudur budur yoktur. Sadece bu bankalara e, para talebini sadece iki yüz T L olunca e, talebi oluşturabiliyorsunuz ve sekiz tane referans istiyor. sekiz referans, yani arkadaşlarınız olsun. Referansınızı sekiz tane yapacaksınız. sekiz tane olduktan sonra iki yüz T L'nizi çekebiliyorsunuz. Burada en çok çeken e, göstereyim. En çok kazanan mesela şu an bin dört yüz yirmi üç T L kazanmış. Haftalık kazançları gösteriyor burada zaten ne kadar kazandığını. Zaten on dört dakikada bir olduğu için görevle yenileniyor. Bütün görevleri bitiriyorsun. Yani her on tane soruda zaten bir buçuk iki lira. Ya görev şeyine göre değişiyor. Sonra arkadaşlar hmm, dedim referans kodunu buradan paylaşıyorsunuz. sekiz kişiye paylaşırsınız. Benim referansımda alt e, linke vereceğim e, referansımı. O referansı da buraya, yani referans koduna giriyorsunuz. Yani bir kere girebilirsiniz zaten. Ben referansımı vereceğim zaten alt linkte. Bu referansa gireceksiniz. Başka çekilişler var mesela. Hatta bak daha, e, daha almadım ama alınca ayrıca ödeme kanıtlı video atacağım size.
Sonra işte iPhone, iPhone on bir Pro Max veriyor. Sonra ee, B M W veriyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Hani almadıktan sonra bilemem yani. Aldıktan sonra dediğim gibi kanıtlayacağım ben size. Ee, sonra on beş, on beş inç laptop veriyor. Bir de iPad Pro çekilişi veriyor. Sonra kulaklık veriyor. Anlık kullanıcı şu an on dokuz bin kişi. Yani nereden baksan yüz bin kişi oynuyor şu an. Yani bu uygulamayı e, kullanıyor yüz bin kişi. Şimdi nereden kazanıyor diyeceksiniz bu adamlar, ne için bu parayı avantadan mı veriyorlar diyeceksiniz. Arkadaşlar bunların bilet marketi var. Bu adamlar buradan marketten birinci olarak marketten para kazanıyorlar. İkinci olarak da Paybucks Pro'su var. Yani bu Pro nedir? yüz T L bir fiyatı var. İşte yüzde elli daha fazla görev veriyor. iki adet çekiliş bileti veriyor. Yeni görevler için daha az bekleme süresi veriyor. Yani reklama daha az izliyorsun. Yani bundan kazanıyor ikinci olarak. Üçüncü olarak da hani soruları çözdüğümüzde reklam sponsorluklarına gönderiyor ya. Bu reklam sponsorlukları adama bir teklif veriyor. Diyor ki benim e, uygulamamı ya da kanalımı e, gösterirseniz size şu kadar ayda e, para ödeyeceğim diyor. Onlar da e, reklamlarını bize sorular çözdürerek kazanıyor. Bize belli bir küçük bir meblağlarda ücret veriyor. Ondan sonra onlar da zaten parasını fazlasıyla kazanıyorlar. Yani anlayacağınız yasal bir şey. Hani iyi uygulaması var. Yani ödeme kanıtları var. Hani çok videolarda falan YouTube'larda ben çok araştırdım. Hani gerçekten de var. Ama dediğim gibi ben kendim e, ödeme kanıtlı videoyu çekeceğim. Sonra arkadaşlar çektikten sonra da ben size gösterdiğimde hani bakarsınız, hoşunuza giderse zaten yaparsınız. Hani zaten e, bu oyunun amacı emek göstermek, sabır. En çok da sabır ve zaman. Zaman isteyen bir şey. Sonra arkadaşlar başka zaten bir yerden kazanılıyor bura. Yani burada belli. Ya arkadaşlar çok güzel bir uygulama aslında. Sonra arkadaşlar bir sıkıntınız olursa dediğim gibi iletişim bölümüne yazabilirsiniz. Cevaplıyorlar. Dedim adı Paybucks. Ee, başka neyi vardı bunun? Dediğim gibi ben referansı paylaşacağım. Referanstan referans koduna girip benim verdiğim referans koduna girip bana destek olabilirsiniz. Ha, destekleriniz için de çok teşekkür ederim şimdiden. Destek olmayanlara da teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.
Başka arkadaşlar e, gösterebileceğim. Dediğim gibi çekilişe, çekilişten daha bir şey almadım. Tavsiye eder misiniz derseniz denemekte fayda vardır. Ha, Paybucks Pro'yu alın der misiniz? Yani benim düşüncem, ben bir şeye para vermeden kazanmak isterim her zaman. Ya parayla olan bir şey olmayacak. Ya para vermeden kendin emek edeceksin ki kazandığını anlayacaksın. Ama ben para verme taraflısı değilim. Ha, sizin bileceğiniz iş, sizin gönlünüzden kopan bir şey. Ha, kendiniz yaparsanız daha çok para kazanmak istiyorum falan gibisinden derseniz, dediğim gibi buradan Paybucks Pro'yu alıp otuz gün boyunca güzel bir şekilde daha çok kazançlı da yapabilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş. Ben almadım. Kendim bu emeklerimle bunu yaptım. Kaç günden beri yaptım diyeceksiniz. İki gün oldu. Belki oldu ya da olmadı. Bir buçuk günde olabilir ama iki gün oldu. İşte anlık kullanıcılar şu an otuz beş bin kişi oldu. Anlık kullanıcılar. Yani oyunun e, uygulamaya çok indiren kişi var ve şu an anlık kullanıcı, yani benim gibi açık olan çok kişi var. Yani e, paranızı şey yapmıyor. Ha hile, bak bunda bazen e, paranızı, bakiyenizi düşürebiliyorlar. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi görev yapacaksınız. Soruyu cevaplayacaksınız. Soruyu cevapladıktan sonra reklam sponsorluklarına gönderiyorlar sizi. Orada e, video izlemek istemiyorsunuz. Çarpıya bastınız. O zaman ödülünüzü alamıyorsunuz. Paranızı alamıyorsunuz. Bunu yapmayın. Hile sayıyorlar ve bakiyenizi sıfırlıyorlar. Yani buradan sorunuzu cevaplayın. otuz saniye bekleyin paşa paşa. Ondan sonra paranız hesabınıza gelsin. Sonra ben paraya çekemiyorum diyorsanız, çekemiyorum diyorsanız dediğim gibi para yeri kolay. Siz paranızı biriktirirsiniz. sekiz referans yaparsınız. sekiz referans kolay. Ailenizden iki üç kişi referans yapın. Yani çok referans yaptıktan sonra zaten paranızı alırsınız. Zaten size şu kadar söyleyeyim. Sıkça sorulan sorulardan biri. Ödeme süresi ne kadar? Paybucks'ta verilen ödeme tarihleri iki ile dört iş günü içerisinde görevlerin doğru gerçekleştirilmesi. Bak buraya dikkat. Hile ve üçüncü parti yazılımlarla usulsüz kazanca karşı kontrol edilir diyor. Hileler kontrol ederlermiş. Ödemeniz onaylandığında yedi yirmi sekiz iş günü içerisinde profilinizde bulunan I B A N numaranıza ödeme gerçekleştirilir. Bir şeyler oldu, olumsuz oldu, ödeme gerçekleştirilmedi. Siz buradan sıkça sorulan sorulardan e, iletişim bölümünden gireceksiniz. Adamlarla konuşacaksınız, hesabınıza paranızı yatıracaklar.
Sponsorlu reklama yüklenmiyorsa ne yapmalıyım diyor. Biraz bekleyeceksiniz. Sponsor reklamlar sizi yöneltiyor. Yani siz soruyu bildiniz. Reklamlara yöneltti. Siz bekleyin biraz videoyu. Ondan sonra devam edersiniz. Çarpıya basarsınız. Ondan sonra dediğim gibi bilemezseniz zaten parayı vermiyor. Bilirseniz yeşil yanıyor. Bilmezseniz kırmızı yanıyor. <clears throat> Dediğim gibi reklam bütçelerinde değişiklikler olur diyor. Baki, bakiye sıfırlanma sebepleri diyor bak. Paybucks uygulamasında bütün kullanıcı hareketleri bir yapay zeka sistemine takip edilmektedir diyor. Bu sistem hile veya benzeri bir durum tespit ettiğinde kullanıcı bakiye sıfırlanabilir diyor. Daha önce demiş, demiştim ben size. Dediğim gibi aynı böyle. Sonra e, bir de on beş dakika bekleme süresini geçmek için tarih e, tarih ve saat ayarlarını değiştirmek için aynı telefondan birden fazla hesaba giriş yapmak diyor. Bunlar hile sayılıyor. Ödeme şartları nelerdir? Paybucks'ta ödeme talep etmek için hesabınıza ait sekiz kişi referans kodunuzla uygulamanıza kayıt olmalıdır. Yanı sıra hesabınızda tutar iki yüz T L veya üzeri de olmalıdır. Yani iki yüz T L olduğunda rahatça çekebilirsiniz sekiz tane referansınız olduğunu. Başka dediğim gibi ha, e, hangi bankalara ödeme gönderiyoruz diyor. İ B A N hesabı olan hemen hemen tüm Türkiye bankalara ödeme gerçekleştirmeliyiz diyor. Gerçekleştirmekteyiz diyor. Papara, İninal ve Paycell'e ödeme gerçekleştirmiyoruz diyor. Bu üçünü gerçekleştirmiyor. Ayda kaç kere ödeme talep edebilirsiniz? Bir kere. Yani ayda farz et paranızı bir ay dediniz ki biriktireceğim. Ee, bin lira bin beş yüz lira oldu, biriktireceğim. Ben bir ayda bin beş yüz lira çekeceğim. Ya da adam çok ihtiyacınız oldu, iki yüz T L önce çekeceğim. Çekersiniz. Bir konuda değerlen, e, değineceğim. Başkasının banka hesabına para çekme talebinde kullanabilir miyim diyor. Gönderdiğiniz para çekme taleplerinde banka hesabı size ait olmalıdır diyor. Size ait. Çünkü kullanıcının ve uygulamanın güvenliği sebebiyle kullanıcının kendisinden başkasının banka hesabına para transferi yapılmamaktadır diyor. Yani siz kendi banka hesabınızı çek, banka hesabınıza çekeceksiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, başka bir şey var mı uygulamanın? Dediğim gibi ben linki vereceğim altta. E, linkimi vereceğim. Oradan ayrıyeten de e, referans kodunu vereceğim. Arkadaşlar referans kodumu girerseniz hem siz kazanırsınız hem ben kazanırım. Yani çok mutlu olurum bunu. Çok teşekkür ederim şimdiden de referans kodumu kullananlara. Arkadaşlar benim göstereceğim bu kadar. Sonraki videolarda e, Yine e, güzel yasal e, gerçekten de para kazandıran bulacağım. Yani bu iki tane daha önce video çekmiştim Sweet Coins. Sweet Coins yürüyerek para kazandırmaydı. Bu da bu da e, soru çözerek, yani beyninizi, zekanızı kullanarak soru çözerek paranızı kazanıyorsunuz. Dediğim gibi e, sık, yani çok araştırarak bu videoları buluyorum ben size. Dediğim gibi hani kendim emin olmadan size bu videoyu paylaşmıyorum. E, belki görmüşsünüzdür videolarımı, e, iki gün aralıklarla şey yapıyorum. İki gün araştırıyorum e, videoyu, öyle size sunuyorum. Yani yalan dolan iş olmasın diye. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. E, kendinize iyi bakın. E, abone abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olanlara, olmayanlara çok teşekkür ederim şimdiden. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.